Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere L G S aylık deneme paketi nelerdir? Bunlar hakkında bilgiler paylaşacağım. L G S aylık deneme paketlerinden kastımız şu: her ay altı farklı deneme sınavını bir sonraki ayın ilk haftasında sizlere kargolayacağız. Mesela şu an biz Ekim ayı içerisindeyiz. Ekim ayı içerisinde yayınlanan altı farklı Türkiye geneli L G S deneme sınavlarını bir Kasım itibariyle sizlere göndermiş olacağız. Bu deneme sınavlarını sizlere kargoladıktan sonra Kasım ayı içerisinde pazar günleri sabah saat dokuz buçukta Zoom üzerinden, yani bir gözetmen eşliğinde sınavlarımızı takip edeceğiz. Bunu iki alternatif şeklinde yapacağız. Bu birinci alternatifimizdi. Yani pazar günleri eğer ki öğrencimizin müsaitlik zamanı varsa, herhangi bir okul, dershane vesaire bir programı yoksa pazar sabahında bir gözetmen eşliğinde sizlerin belirlediği, belirlediğimiz hangi yayınlar varsa o deneme sınavlarını o gün yapmış olacağız. Ve ikinci alternatif ise eğer pazar günleri sabahında sizin bir yoğunluğunuz ya da bir dersiniz, bir okulunuz vesaireniz mevcut ise bu sefer veli gözetmen eşliğinde, yani bir başka gün içerisinde bu deneme sınavını yapıyor olacaksınız. Bu deneme sınavlarının Türkiye genelinde olduğundan bahsettik. Bu deneme sınavlarını her ayın ilk haftasında sizlere göndereceğimizden bahsettik. Alternatif olarak dilediğiniz zaman çözebileceğinizi ya da bir gözetmen eşliğinde bir sınav ortamına uygun bir şekilde pazar sabahları da girebileceğinizi söyledik. Öncelikle bu deneme sınavlarının seçimini yaparken Türkiye genelinde olanlar ama sınava en yakın olanlardan seçim yapıyoruz. Yani L G S iki bin yirmi beş yapıldı. L G S iki bin yirmi beşe en paralel olacak olan deneme sınavları seçiliyor. Her ay hangi L G S deneme sınavları yapacağımızı sitemizde mevcut. Yani ay ay ben sizler için hangi hafta neler yapacağımızı, hangi hafta hangi deneme sınavlarınızı yapacağımızı listelemiş bulunmaktayım. Öncelikle bir kaliteli bir deneme sınavına girmek çok önemliydi. İkincisi gözetmen eşliğinde bunu yapmak çok değerliydi. Üçüncü bir kısım olarak da değerlendirme sistemimiz. Yani evet, sınava girdik ama biz bu sınav sonucunda Türkiye genelinde kaçıncıyız, kaç netimiz var, rapor almak çok değerli. Rapor almak kısmı için de bizim yapay zekamız sayesinde bütün sürecinizi tamamlayacağız. Bunun nasıl olduğunu gelin detaylı bir şekilde sizlere göstermiş olalım. Sizlere deneme sınavları ulaştıktan sonra sınav oturumunu tamamladığınızda bir online olarak bir optik kodlamanızı isteyeceğiz. Bu online optik kodlama ekranımız bu şekilde gelmiş olacak. Bakın, sınavımız bittikten sonra gelip burada sınava başla diyeceksiniz ve Türkçe, matematik, fen bölümlerini tek tek kodlamalarınızı tamamlayacaksınız. Bu kodlamalarınızı tamamladıktan sonra kitapçıklarınızı da mutlaka işaretleyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Biz bu kitapçıkları göndereceğiz. Bu kitapçıkları gönderdikten sonra yetmiş beş dakika sözel bölümünü tamamlayacaksınız ama yetmiş beş dakika içerisinde bu kodlamanızı yapmanızı isterim. Çünkü gerçek deneme sınavında da çünkü o süre içerisinde o optiği kodlamanız gerekiyor. Bu kodlamaların tamamını bitirdikten sonra kaydet tuşuna basacağız ve tamamlayacağız. Ve bu işlem bitirdikten sonra artık bizim sınav sonucumuz bitmiş olacak. Ve bu sınav sonucumuz nereye gelecek? Sınav raporları bölümüne gelmiş olacak. Bu uygulamayı hem bilgisayar üzerinden hem de telefondan da takip edebileceksiniz. Burada karne notu, karnemizi al dediğimiz zaman görmüş olacaksınız ki tüm sınav sonucunun karne olarak karşınıza gelecek. Bakın, bu karnemizde Türkiye'de kaçıncıyız, kaç net yaptık, kaç doğru yaptık, hangi soruları yanlış, hangi soruları doğru yaptık. Hatta bu soruların video çözümlerine ulaşabileceksiniz. Bu video çözümleri çok değerli çünkü öğrencilerimiz yanlış yaptığı soruları tek tek hocalara sormaktansa video çözümlerine tıklayarak da çok rahatlıkla ulaşabilecekler.
İşte bu en önemli kısımlardan bir tanesiydi. Eğer ki dersiniz ki ya hocam bizim girdiğimiz bütün sınavları toplu olarak bir karne olarak almak istiyoruz derseniz, bakın burada birleştirilmiş karne seçeneğimiz var. Birleştirilmiş karne seçeneğini tıkladığımızda bu zamana kadar girmiş olduğumuz deneme sınavlarının tamamının karşılaştırmalarını, yani mesela Türkçe'de sözcükte anlamla alakalı sekiz tane soru gelmiş. Öğrencimiz dördünü doğru yapmış, ikisini yanlış yapmış. Yani yüzde elli bir başarıya ulaşmış. Görmüş olduğunuz gibi sıkıntılı olduğumuz, yani başarılı olamadığımız yerler kırmızıyla gö- gösterilmiş. İşte bu konu kazanımlarına bakarak da evet ya ben bu konularda eksiğim ya da tamamım demek bizim için çok kıymetli olacak. Yani rapor alabilmek en önemli unsurlardan bir tanesi. Hatta ve hatta bir analiz durumumuz var. Analiz durumumuz nedir? Öğrencimizin bizim sistemimiz, yani arka tarafta yönetici olarak öğrencimizin analizini alabileceğiz. Analizinizi aldıktan sonra öğrencimize böyle bir rapor gelecek. Bu rapor diyor ki öğrencimizin girmiş olduğu deneme sınavlarının sonucuna göre öğrencimizin en çok çalışması gereken konular var. Öncelikli konu listesi var. Yani diyor ki matematikte EBOB EKOK problemleriyle alakalı girmiş olduğu deneme sınavlarına yedi tane soru çıktı ama bunların üç tanesine doğru cevap verdi. Bir tane yanlış, üç tane de boş bıraktı. Yani yüzde otuz sekiz bir başarı elde etti şeklinde bir cevap vermiş olacak. Yani sistem bize en çok hangi konuda eksik olduğumuzu, hangi kazanımında sıkıntı yaşadığımıza dair detaylı bir şekilde rapor vermiş olacak. Öğrencilerin bunun çok farkında olmayabilir. Hangi konuyu sıkıntı olduğunu, hangi konunun alt başlığında zorlandığını çok farkında olmayabilir. Ama bu şekilde deneme sınavlarının raporlarını, analizlerini alarak öğrencilerimize destekçi olmuş olacağız. Yani öğrencilerimize diyeceğiz ki bakın burada böyle bir eksiğin var. Bu konuda bu eksiklerini tamamlayalım şeklinde yardımcı olabileceğiz. İşte bizim tüm sistemimiz bu şekilde. Yani öğrencilerimiz sınavlarını eline aldıktan sonra, gözetmen eşliğinde sınava girdikten sonra raporlarını alabilecek, tüm sınav sonuçlarını görebilecek, hem Türkiye geneli sonuçlarını görecek, hem analizi karnelerini alabilecek ve çok güzel bir şekilde sınav sürecinde bu şekilde deneme tarafında yardımcı olmuş olacağız. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.